Ben İzmir. Ama ben ne İzmir gibi başı dik, ne kordon gibi kalabalığım. Ben özgürlüğüyle meşhur bir şehirde kendi düşüncelerimin tutsağıyım.
İzmir!
O benim tek arkadaşım.
Ama bir arkadaşa ihtiyacın varsa ben buradayım. Çünkü benim ihtiyacım var.
Benim de var gelmemeye giden adam. Benim de var. Şimdiden 628 mesaj, 7 telefon konuşması ve sayısız heyecan.
Söyler misin bana, günlerdir kiminle konuşuyorsun odanda?
Hem telefondan arkadaş olmaz. İnsan insanla iyileşir.
Seni hiç görmedim ama daha önce tanışmadığımıza emin misin?
Bu insan benim telefonumun içinde. Ne bağlıyor ki onun gibi bir adam bana?
Aramızda tam 3391 kilometre var.
Aramızda bir dünya var dedim.
Aramızda 4 rakam var dedim.
Oysa bir masalı yaşadığıma inanmıştım ben. Fakat masalla başlayan gerçekle bitti. Beni kandıran biriyle konuşmaya devam etmek istemiyorum. Nasıl yaparsın sen bana bunu? Ege, ben çok yoruldum.
Bitsin o zaman İzmir.
Seninle ilgili hayaller kurmuşken bana neden yalan söyledin?
Benim gerçeğim o kadar ağır ki İzmir. Bunu anca benimle ilgili hayaller kurabilen birine anlatabilirim.
Bunca iş varken ben bakıcılık yapacağım, öyle mi?
Seni seviyorum. Sinemaya gidelim mi?
Olur. Nerede ve kaçta?